Öncelikle yeni sezon hepimize hayırlı uğurlu olsun. Siz basın mensuplarına, futbol camiasına, Türk halkına, Türk futbol camiası için inşallah güzel bir sezon olur. Marka değerimizi koruma açısından, daha da ileri taşıma açısından inşallah güzel bir sezon olur. Ya sağ olsunlar, her oynadığım maçta beni desteklediler. Ben de tabii ki elimden geleni her zaman yapmaya çalıştım. Bazen iyi, bazen kötü. Ama ben burada olduğum sürece bilsinler ki ben her zaman her şeyimi vereceğim. Bunda hiç şüphe duymasınlar. Desteğini eksik etmesinler her zamanki gibi. Takıma da, bana da, hocamıza da birlik beraberlik yine bizim motomuz olsun bu sezon için. Oyuncularımızı koruyalım, destek çıkalım ve başarılı bir sezon geçirelim inşallah. Ya dediğim gibi zorlu zorlu bir sezon olacak hepimiz için. Üç kulvarda mücadele edeceğiz. Kadro derinliğimiz gayet iyi. Daha aramıza katılmayan oyuncular oldu. Onları bekliyoruz. Onları hazırlamaya çalışıyoruz. Yeni futbolcuları adapte etmek istiyoruz. Leroy geldi. Çok değerli futbolcu. Daha ilk başlangıç. Onun için burada ona destek olmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi zor bir sezon olacak ama taraftar her zaman bize inansın. Önemli olan Galatasaray. Biz de sahada elimizden geleni yapacağız. Onlar da her zamanki gibi bize destek olacaklar. İnşallah yolun sonu başarılı olur bizim için. Az evvel de aynı konu açılmıştı. Burada Galatasaray menfaati önemli. Galatasaray'ın başarısı önemli. Aramıza büyük ihtimalle bir kaleci katılacak. Ama burada her zaman Galatasaray kulübü öne çıkacak. Oyuncular değil. Kim gelirse gelsin. Ben varım, Cankat var. Altyapımızdan yetişen büyük bir değer. Yeni kaleci de gelirse onu burada en iyi şekilde karşılayacağız. Ama oynamak için her zaman elimden geleni yapacağım. Oynamak istiyorum. Bunu hep belirtmiştim. Ama dediğim gibi burada Galatasaray menfaati önemli. Başarı için ne gerekiyorsa zaten hocamız karar verecek. Kim oynarsa oynasın destek çıkacağız. Bu sadece kaleci pozisyonunda değil, diğer pozisyonlarımızda da büyük bir rekabet olacak. O yüzden burada herkes profesyonel bir şekilde işini yapacak. Bu armayı iyi bir şekilde temsil edeceğiz. Elimizde bu var. Bunu da yapmak zorundayız. Galatasaray'ın başarısı için. Fernando Muslera'ya buradan çok çok selamlar. Onu takım olarak, cami olarak çok seviyoruz. Aramızdan gitti. Ama çok büyük izler bırakarak gitti. Burada 14 sene boyunca belli bir çıtaya ulaştı. Artık taraftarın beklentisi de o çıtada olduğu için arkadan gelenler için de o kadar zor aslında. Çünkü çıtayı bayağı yükseğe taşıdı. Ben elimden geleni yapıyorum. Soyunma odamızda Nando ve Mertens'in eksikliği de var. Bunu doldurmaya çalışıyoruz. Zaten futbolun dinamikleri değişiyor. Bugün gidecek oyuncular olabilir. Onların yerlerini doldurmamız lazım. Bazı futbolcular daha çok inisiyatif alması lazım. Sorumluluk alması lazım. Bunu da yapmaya çalışıyoruz. Gayet de başarılıyız şu ana kadar. İyi de lige başladık. Ama dediğim gibi biz oyuncu grubu olarak daha çok sorumluluk alacağız. Çünkü yerleri çok zor, zor dolacak. İki futbolcumuz ayrıldı aramızdan. Tekrardan buradan Nando'ya selamlar. Onu çok seviyoruz. O da bizi izliyordur kesinlikle. Ülkesinde o uyumaz, bizi izler, biliyoruz, tanıyoruz onu. Dediğim gibi biz Galatasaray'ın başarısı için elimizden ne geliyorsa yapacağız.
Teşekkürler Günay.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.